Evet arkadaşlar, 3 milyon 550 bin Türk lirasına bir villa tanıtmaya çalışacağım. Villamızın iskanı alınmış. Didim Hisar Mahallesi'nde kanalizasyonu da var. En yakın denize 2 kilometre, Altınkum'a 3,5 kilometre yakınlıkta. Girişleri ayrıdır. Girişleri ayrıdır. Bazı evler görürsünüz. Biri böyle birinin bahçesinde giriyor. Bunda böyle bir şey yok. Emsallerine göre daha kullanışlı. Gerçekten daha kullanışlı. Bakın böyle evin girişine de böyle mermerlerle, bunlar mermerdir. Yani traverten falan değil. Tane tane mermer ocaktan almış gelmiş duvara kadar bakın. Bu evleri ya ben ne diyeyim yani, ben desem kaçırmayın diyecekler. Sen de öyle diyorsun. Yok, ucuzlanmıyor. Yani ucuz olsa ev gelecekte dese ki ucuz olur. İşte şimdi almayın derim. Beni bilen bilir. Ve buraya da belediyemiz işte böyle kaldırımlar da yapmış. Kanalizasyonu var. İşte vidanjörle posektif çekme derdi de yok. Ve kapımızı, ulan dişlerime bir şey oldu. Kapımızı açtık arkadaşlar. Burada bir alan var sağanaklı. 1, 2, 3 basamakla böyle çıktık bu tarafa. Saksılar maksılar koymuşlar. Ve Can Bey, Bavemi geç buraya. Değerli arkadaşlar bakın. Burada da bir teras var. Ön tarafta tamamen sizin bitişik ama müstakil gibi duruyor. Bitişik ama müstakil gibi duruyor. Bazı bitişik nizam evler var. Müstakil diyorlar. İşte 4-5 bilmem. 4'e yok öyle bir şey de. Bu ucuzdur. Yani ben ucuz diyorum. Göğsümü gere gere ucuz diyorum. Anlayan anlar. Eğer biri iyice araştırdıysa, yakın demlerde, zamanlarda geldiyse o da diyecek doğru diyorsun. Ama biri uzun zaman gelmediyse der ben Amerika'dan ev alırım der. O da ayrı bir şey. Bu da bahçemiz arkadaşlar. Şimdi burada da ayrıca bir alan var. Komşuyla hiçbir ilginiz yok. Duvarlar, sinorlar iyice yükseltilmiş. Değil mi Can? İyice yükseltilmiş. Arkadaşlar bakın diğer tarafta da komşumuz var. Bu çimli alanda bizim bahçemiz. Çelik kapının üstü de cidden güzel dilenirse. Yani bazı ben yapmam ama yok efendim ben daha şey yaparım. Ama buraya bir alüminyumcu doğramacı çağırırsınız. Buraya da vestiyer mi koyarsınız veya da koymazsınız. Diyelim buraları cam yaptınız. Vestiyeri de buraya yaparsınız. Zaten koridor da var. Ve mermerler çok iyi seçilmiş arkadaşlar. Şimdi iskanı alınmış ya, iskan alınmış. Alan kişi adına elektrik abonesi yapacağından söz konusu evimizde şu anda elektrik yok. Biz de uzatmayalım, çabuk sunalım. Salonda büyük çömel mömel bir şey yap. Ön taraf komple sürgülü kapı. Salonu kullanışlıdır. Bakın ben size söyleyeyim. Asma tavanlarda gördünüz. Bu benim arkadaşımın yeri. Bana bir rakam söyledi. Ben çok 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 az sembolik bir şey koydum. Ben de hani bir faydam olsun. Didim'in hepsini sattım. Benim evi satmadın. Dedi Cengiz abi senin evin başımın üstünde yeri var. Ve şimdi salona doğru gel. Bu teyzeler ne bize bakıyor ya arkadaş, bizi gazeteci sandılar. Bu şişman buzdolabı arkadaşlar. Bu şişman buzdolabı. Bugün 6. video atıyoruz. Ben bundan sonra çok video atacağım. Bu Bu ne ya? Bu buzdolabı. Burası bulaşık, burası evye, burası ocak, üstüne davlumbaz geliyor. Dolma pişirme yeri. Buralarda başka başka şeyler. Buralarda raflar, maflar, çimson, tezgah alanlarına yine granit. Burayı özetledik. Ve biz gelirken kapıyı açmayayım, kapatmayayım, karanlık olur, karanlık olur. Burada vestiyer, bakın şişman güzel bir vestiyer yapılmış. Şimdi burada bir depo var. Burada da bir depo var. Çok iyi. Alın. Ne koyarsanız koyarsınız. Burada da bir ayak yolu var. Bakın. Can, karanlık olmadan çıkalım. Yolumuzu da kesecek karanlıkla boğuşmayın. Ve mermerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz karanlık. Yani akşamın ya biz de çalışıyoruz. Biri geliyor merhaba diyor, konuşuyoruz, ediyoruz. Onunla uğraş, bununla uğraş. Zaman dar. Geç oraya bir koridoru hemen özetle. Hemen çabuk çabuk düşme, kayma. Arkadaşlar koridorumuz bu. Asma tavanlar düşünün, öngörünüz ne yönde bilmiyorum. Ama bunlar yandıktan sonra çok cafcaflı olur. Ve bu banyoyu gösterelim. Can gel babam. Alın size banyo. Bakın burada kocaman dolap, dolap. Evye. Buraya çamaşır makinesi düşünülmüş. Bir sürü yeri var ama buraya da düşünülmüş. Burada klozet ve duşumuz. Değerli arkadaşlar bakın katlamalı. Tam böyle güzel yapmış. Üç tarafı duvar, bir tarafı cam. Buraya temizlik ürünleri koyarsınız. Malzeme iyidir. Ve şimdi gelelim bu odayı gösterelim. O da bir. O da bir. O da biraz böyle yamukken matematikçiler, geometriciler bunu hesabı nasıl yaparlar? Bir de formülleri var ya, yamukgenin alanını hesaplama. Geç buraya. Bu yamukgen odamız. Evet, o da bir. O da bir. Önünde de bir balkon var. 2550. 2550. Çok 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 minik bir sembolik bir şey olabilir. Ya 3550 ya ben şimdi adam diyecek sen ne diyorsun? Arkadaşlar bakın 3 milyon 550, 3 milyon 550. Ben ne dediysem doğrusu 3 milyon 550'dir. Ve ikinci odayı da gösterelim. Yerler ahşap parkeler. Elektrik prizleri oldukça fazla, spotları görüyorsunuz. İkinci odada bu. Üçüncü odayı gösterelim. Sonra yukarıda bakalım. Yukarıda ne var? Ve geldik üçüncü oda. Bunun da arkasında bir balkon daha var. Üçüncü odayı da göster. Heh, gel. Gel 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 gel. Üçüncü odayı da gösterelim. Xemili zozan bimira Kenya. Warê ezmana şewqa xwe dayê. Ez dikim herim yar min ra nayê. Ve değerli arkadaşlar şimdi yukarı çıkacağız. Aram Dikran güzel söylemiş. Şair. Büyük adam. Ve geldik arkadaşlar. Dördüncü odamız ebeveyn banyolu.
Dördüncü odamız ebeveyn banyolu 3 milyon 550 bin Türk lirası. Bu da dördüncü odamız. Şimdi arkada bir depo da var. Sevgili Can Bavemi geç oraya. Akşam akşam hemen kaç dakika oldu? 7'yi 10 geçiyor. <laughs> 7'ye geliyor. Fazla uzatmayalım, çabuk yüklensin. Ve ikinci banyomuzu da göstereceğiz. Bu banyo. Bu tarafta duş var. Banyomuz böyle banyo, banyo, banyo. Bakın çamaşır makinesi yeri burada daha idealdir. Aşağıdan daha verimli ve burada da duş yeri arkadaşlar. Evet. Bu da duş yeri. Şimdi terasımızı gösterelim. Teras, teras. Teras. Valla burada var. Bir tane satıldı. Diğer ev onu da çekmiştim. 3,5'tu. 3,5'a birini sattı. Şimdi diğeri 4 milyon yaptı. O yüzden bilginiz olsun. Geç babam buraya. Pergüleyi de gördünüz. Geç o direğin oraya. Oh, komşuyla aramız uzak. Bakın. Bu da bazıları var. Sadece duvar. Hemen burada 20 santim. Bu da 3 metre arası var. Ve burası da böyle. Burada bir depo var. Arkada da bir depo var. Depo sadece buranın altı. Tamam babam. Geri dön. Geri dön. Arkadaşlar prizler var. Aydınlatmalar var. Musluk var. Bu spotlarda aydınlatıcı. Televizyon yeri var. Ve geldik. Burada da bir depomuz var. Karanlık maranlık. Neyse orada da bir depo var. Karanlık. Yani 8-10 metre depo var. Değerli arkadaşlar bakın. Biz bu işi yapıyoruz. Bize eğer biraz hani bu adamlar fena değil, iyi. Güveniyorsanız gelirsiniz. Güvenmiyorsanız dünya geniş. Kaç trilyon insan var. Bir sürü ticaret yapan var. Görmeden de almayın. Yani hesabınıza gelirse alın, gelmiyorsa almayın. Biz alo alo deyip dilimizde tüy bitse de işimizi seviyoruz. Saygılarımla hürmetlerimi sunuyorum. İyi akşamlar.